Gelelim bir diğer başlığına. Nasıl çalışırı görelim şimdi. Özellikleri neler, bunlardan bahsetmiştim. Diyor ki bana bazı enzimler çift yönlü çalışabilir. Çift yönlü çalışırsa tersinir çalışır demişim. Ne demek istemişim? Karbonik anhidraz enzimi örnek olarak verilmiş, al yuvarlarımda bulunuyormuş. Tepkimeyi incele. Burası ne? Girenler kısmı, burası girenler kısmı. Tepkimem ne yapıyor? Soldan sağa doğru gidiyor değil mi? Ben karbondioksitle suyu birleştiriyorum. Karbonik anhidraz enzimiyle tepkimemi hızlandırıp H2CO3 dediğim yapıyı elde ettim. Tepkimemi soldan sağa doğru çalıştırdım. Benim karbondioksite ve suya ihtiyacım var. Ortamda H2CO3 var ya. Aynen tepkimeyi terse çeviriyorum. Bak bunu parçalıyorum. Karbondioksit ve su elde etmek istiyorum. Ben yine karbonik anhidraz enzimimi kullanıp tepkimeyi bu sefer sağdan sola da çekebiliyorum. Ne yaptım? Yaptığım işlemin tersini de yaptım. Tersinir yönde bu enzimimi çalıştırdım. İşte bunu demek istiyor. Ürünleri birleştirip bütünde oluştururken aynı enzimi kullanıyorum. Bütünü parçalarken de aynı enzimi kullanıyorum. Çift yönlü çalıştırıyorum. Bana burada bazı demiş, demek ki böyle çalışmayan enzimler de var. Hepsi böyle deyip kolay bir şekilde geçemeyecektim tabii ki. Bakalım tersinir çalışamayan enzimlerim neymiş? Bana katalaz enzimini vermiş, bir de sindirim enzimini vermiş. Demiş ki bunlar tek yönlüdür. Önemli, unutma. Sindirim enzimini düşün. Nerede görev yapıyor? Midemde görev yapıyor değil mi? Ne yapıyor? Besinleri parçalıyor. Ben midemde parçaladığım besinleri neden birleştirirken de bir daha bu enzimleri kullanayım ki? Doğam bu şekilde değil. Midemin görevi benim onları parçalamak. Sindirim enzimleri tersine çalışsaydı eğer buradaki gibi parçaladığım besinler tekrar birleşebilirdi. Ben böyle bir şey istemiyorum. Midemin amacı bu değil. O yüzden sindirim enzimleri tek yönlü çalışır, tersinir değildir. Gel bakalım katalaza. Katalaz neymiş? Katalaz enzimi benim hücremde hidrojen peroksit adını verdiğim zararlı bir bileşiğim var. Karaciğerimde, kasımda ve bitki hücrelerinde metabolizma sonucu oluşan zararlı bir bileşik. Bunu doğaya tek başına bırak, parçalanması çok uzun zaman alıyor. Ben biliyorum enzimler tepkimelerimi hızlandırır. Ne yapıyorum? Katalaz enzimiyle hidrojen peroksitimi parçalamaya çalışıyorum. Parçaladım. Su ve oksijen elde ettim. Canlı vücudu için hiçbir zararı yok. Aynı şekilde devam. Bak katalaz ne oldu? Tepkimeden hiçbir değişim görmeden geri çıktı. Tekrar tekrar kullanılabilmek için. Bu yapı benim vücudum için zararlıysa, canlı vücudu için zararlıysa Ben neden bir daha su ve oksijeni birleştirip hidrojen peroksit elde edeyim ki? Zorum mu var benim? Hayır. İşte bu yüzden ters sinir çalışmıyor zaten. Mantık olarak da bir sıkıntı yok. Ben bunu mantığıma oturtturabildim. Bana ek olarak ne bilgi vermiş? Demiş ki benim enzimlerim çift yönlü çalışabiliyor, tek yönlü çalışabiliyor ya. İşte ortam olarak da hücre içi ve hücre dışında çalışabiliyor diyor. Ne demek istiyor? Ağzımı düşün. Ağzımda ne yapıyorum? Besinleri enzimlerle parçalıyorum ya. Benim ağzımın içi hücrelerimin dışı. Ne yaptım? Ağzımın içinde çalıştırdığım enzimler hücrelerimin dışında çalışmış olmadı mı? Evet. Hücre dışında çalıştı. Hücre içinde nasıl çalışıyor? O parçaladığım besinleri hücrelerim benim emip tekrar kullanıyor ya. Kullanırken bir daha enzimle tepkimeye sokuyorlar. Demek ki ne? Hücre içinde de enzimlerim çalışabiliyor. Yani enzimler hücre içinde ve hücre dışında çalışabilir diyorum. Ters sinir çalışanları da var. Aynı işlemi tersten yapabilenler de var. Ama tek yönlü çalışanlar da var. Bunu unutmuyorum dedikten sonra bakalım bunlar başka nasıl çalışıyormuş. Benim enzimlerim takımlar halinde çalışıyormuş. Zaten çok yardımseverlerdi. Ben bunu biliyorum. Bakalım nasıl bir takımsal faaliyetleri varmış bunun. Örnek olarak bildiğim bir bileşik vereyim. Nişasta. Ben nişastayı nerede gördüm? Karbondioksitlerin polisakkaritlerinde gördüm. Neydi? Depo polisakkaritim değil miydi benim? Bitkilerimde glikozun fazlasını depoluyordu. İşte benim bitkimin glikoza ihtiyacı var. Ortamda nişasta var. Ne yapacağım? Parçalayacağım. Suyla hidroliz edeceğim. Ben bunu biliyorum. Ama neyle yapacağım? Amilaz enzimini verdiğim enzimle ben bu işlemi hızlandırmak istiyorum. Amilaz enzim, nişasta amilazın substratı. Ne oldu? Maltoz artı dekstrine kadar ben bunu parçaladım. Bak amilaz hiçbir şey olmadan tepkimeden çıkabildi. Maltoz neydi? Glikoz artı glikoz değil miydi? Bu ne? Bir sürü 5-6 tane glikozun bir araya gelmiş hali. Nişastamda yüzlerce glikozun bir araya gelmiş hali. İşte ben amilazla nişastayı maltoz ve dekstrine kadar parçaladım. Hala glikoz elde edemedim. Ne yapıyorum? Maltozu alıyorum. Yine hidroliz tepkimesi suyum var. Bu sefer maltaz enzimiyle parçalıyorum. Ben biliyorum enzimler substratlarına özgüydü. Bu amilazın substratı nişastaydı. Ben maltozu bu substratı parçalarken başka enzime ihtiyaç duyacaktım. İşte bu da maltaz enzimi oldu. Ben iki tane glikozumu elde etmiş oldum. Yine bak enzimim hiçbir değişmeye uğramadan tepkimeden çıktı. Ne yaptım? Kısaca bir daha bakayım. Nişastamı amilazla parçalayıp maltozu elde ettim. Maltozu maltazla parçalayıp glikoz artı glikozumu elde ettim. Yani ne oldu? Benim bu enzimin bu substratı etkileyip ürüne dönüştürdü ya. Bu tepkimemdeki ürün diğer tepkimemdeki substratım olmadı mı? Oldu.
Benim amilaz enzimimin ürünü neydi? Maltozdu. Maltaz enzimimin substratı ne oldu? Maltoz olmuş oldu. Ne yaptılar? Takımlar halinde çalışmış oldular. Bunu okeyledim. Burada anlattığı şeyi de okeyledim. Bir enzimin etki ettiği ürün kendinden sonraki enzimin substratıdır. Tamam, bana burada zaten zor bir şey söylememiş. Bunu da anladığıma göre isimlendirmesini nasıl yaptığıma bakabilirim. Nasıl isimlendiriyormuşum? Substrat çeşidime ya da tepkime çeşidime göre sonuna az eki getirerek adlandırıyormuşum. Bak buraya maltozu neyle parçaladım? Maltazla parçaladım. Ne yaptım? Az eki koydum. Aynı şey bunda da geçerli. Lipidi neyle parçalıyorum? Lipaz enzimiyle parçalıyorum. Sükrozu neyle parçalıyorum? Sükraz enzimiyle parçalamış oluyorum. Ben genellikle az eki getirerek bu isimlendirmeyi yaparken bazı enzimlerimi incelediğimde de ojen ekinin olduğunu görmüş olacağım. Bu gibi durumlarda ne olacak? İşte benim enzimlerim inaktif olmuş olacak. Bunu nasıl aklımda tutabilirim? Burada bak bir ojelik kavramı var ya, oje sürdüğünde dağılmasın diye ellerini bir miktar kullanamıyorsun değil mi? Bak inaktif duruma sokmuş oldum. İşte enzimi de böyle düşün. Oje sürmüş gibi düşün. Ojen eki bulunduğu sürece inaktiftir. Benim bunu aktifleştirebilmem için böyle maddelere, aktivatör maddelere ihtiyacım olacak. Bana bunu soruda nasıl verecek, nasıl karşıma çıkacak? Benim meşhur tüplerim olacak enzimlerde en çok karşıma çıkan. Bunun içine koyacak substratını. Artı olarak bir bana neyi verecek? Pepsin enziminin etkilediği substrattır diyecek. Ama tüpün içine pepsinojen enzimini koyacak. Ve diyecek ki bu tüpte aktivasyon enerjisi düşerek tepkime hızlanmıştır. Hayır.
Hayır, hayır, 100.000 kere hayır.
Benim enzimimde ojeler var. İnaktif durumda. Bu dediklerimi yapabilmek için aktifleşmesi gerekiyor. Hayır, yapamaz, yanlıştır diyeceğim. Ortama ben hidroklorik asit koyduğum zaman pepsinojenimin ojeleri kurumuş olacak. Pepsin haline gelmiş olacak. Aktifleşecek ve bu dediğim şeyleri yapabilmiş olacak. İsimlendirmesi de bu kadar. Nerede çalıştıklarından, nasıl çalıştıklarından, enzimin, substratın ne demek olduğundan kısaca bahsetmiş olduk. Bir sonraki videomuzda enzimlerin çalışmasına etki eden faktörleri işlemiş olacağız. Bu videomuz bu kadar. Eksik gördüğünüz, anlatılmasını istediğiniz bir şey varsa yorum kısmına yazarsanız bir sonraki videoda yardımcı olmaya çalışalım.